İstanbul'un adım adım tarihle sarmalanmış ilçesi Beykoz'un tarihe geçmiş mahallelerinden birindeyiz yine. İsmini bizzat Fatih Sultan Mehmet Han'dan almış kutlu bir yer burası, Tokatköy. İstanbul Fatihi bir gün Beykoz'un o zamanlar köy olan şimdiki Akbaba Mahallesi civarında avlanırken Tokat Kalesi'nin alındığını haber alınca o kadar mutlu olmuş ki o an bulunduğu yere atfen tez şurada bir Hadikayı İrem Nüma bina edin ve ismine Tokat Bahçesi deyin şeklinde ferman buyurmuş ve onun bu isteği üzerine burada bir has bahçe inşa edilmiş. Evliya Çelebi bu bahçenin etrafının Tokat adı verilen çitlerle çevrildiğini belirtir. Beykoz'da Sultaniye ve Çubuklu Hasbahçelerinden sonraki 3. hasbahçedir Tokat Bahçesi. Beykoz'un günümüzde Tokatköy dolayısıyla İstanbul Boğazı'nın ilk parkına sahip ilçesi olmak gibi haklı bir gururu bulunması işte bu tarihi olay dolayısıyladır. Daha sonra bu bahçenin içinde bir kasır inşa edilmiş. Bu kasır Sultan 1. Mahmut tarafından Hümayun Abad ismi altında yeniden yaptırılmış. Hatta 4. Murat da çok severmiş Tokat çiftliğini. Buraya sık sık gelirmiş. Öyle ki burada atış yapan sultanın anısına mermer nişangahlar dikilmiş bir zamanlar. Ancak tabii günümüzde hiç eser kalmadı bu nişangahlardan. Gel gelelim bugünkü Sultan Aziz Caddesi adıyla anılan ve her iki tarafı asırlık çınar ağaçlarıyla dolu olan yolun sonunda bulunan tarihi kasır, ne yazık ki Birinci Dünya Savaşı öncesinde bir yangın geçirmiş. Kasra ait de hiçbir iz kalmamış durumda.
Bir rivayete göre 3. Napolyon'un eşi İmparatoriçe Eugenie Beykoz Çayırı etkinlikleri için İstanbul'a geldiğinde bu kasırda konaklamış ve bu sırada binlerce Osmanlı askeri korumuş kendisini. Tokatköy, Beykoz'un Çamlıbahçe, Ortaçeşme, Anadolu Kavağı ve Akbaba mahalleleriyle komşudur. Ünü İstanbul sınırlarını aşmış olan manevi haz noktası Yuşa Tepesi'ne giden yola komşu bir mahalledir burası. Geçmişte incir ve fındık ağaçları bol olan bu mahallede yer yer görebilmekteyiz bunları bugün. Yine eskiden valide suyu olarak anılan suyuyla da meşhurmuş Tokatköy. Ancak günümüzde atıl durumdadır bu su. Mahallenin ortasından geçmekte olan dere Bombalı Dere olarak anılıyor. Tokatköy Mahallesi'nin 82.721 metrekarelik alanı günümüzde kentsel proje alanı olarak ilan edildi. Evet, mahalleyi daha yakından tanımaya eğitim kurumlarını ziyaret ederek başlayalım. 1993 yılında Tokatköy İlköğretim Okulu olarak eğitim öğretim hayatına başlayan Şehit Adil Doğan İlkokulu. Okul, Beykozlu Adil Doğan isimli gencin Van'ın Erciş ilçesinde 10. Piyade Tugayı'nda piyade er olarak vatani görevini yaptığı sırada şehit düşmesi sonrasında 1994 yılında Şehit Adil Doğan İlköğretim Okulu adını almıştır. Okul binası 2013 yılında İl Özel İdaresi tarafından yıktırılarak 2014'te tamamlanmış ve 5 katlı betonarme olarak eğitim vermeye başlamıştır. 27 derslikli okulun öğrenci mevcudu 1103. Büyükleri tekrar okumaya özendiren rengarenk sınıflar. Sınıflarda oyuncak kutuları. Bu kutular çocukların göz bebeği. Çocuklar oynayarak öğrenirler.
Ve 1960 yılından bu yana eğitim öğretim hayatının içinde olan Tokatköy Ortaokulu'ndayız. İki bloktan oluşan okulun ana sınıfı okul bahçesinde ayrı bir binada yer almakta. 21 derslikli bu okulda 434 öğrenci mevcut. Derslerde öğrenilenler tekrar tekrar hatırlanması için duvarlara asılmış. Eskilerin kara tahtası, şimdiki akıllı tahta şu an boş ama zaman gelecek üzeri yeni bilgilerle dolacak. Beykozlu hayırseverlerin katkılarıyla 1978 yılında inşa edilmiş bir okuldayız. Beykoz Anadolu İmam Hatip Lisesi. Okul 1995 yılında müstakil bir müdürlük haline gelmiştir. Topkapı Sarayı'nda bulunan Kur'an-ı Kerim'in Türkiye'de 500 adet basılan tıpkı basımının 366.sı bu okulda bulunuyor. Oldukça ferah ve de zengin bir kütüphanesi bulunan 33 derslikli bu lisede yaklaşık 240 öğrenci bulunuyor. Sınıflar ne kadar ferah ve aydınlık. Ve son eğitim kurumumuz Beykoz Boğaziçi Anadolu İmam Hatip Lisesi. Beykoz Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin kuruluş hikayesine ortak olan bu okul, Ekim 2014'ten bu yana orta öğretim düzeyinde hizmet vermektedir. 24 derslikli okulda 810 öğrenci var. Okul, 2017-2018 eğitim öğretim yılından itibaren fen ve sosyal bilimler alanında bir proje okuludur. 24 derslikli okulun öğrenci mevcudu ise 810.
Mahallenin camilerinde sıra. İlk olarak Tokatköy 2. Ayazma Camisi'ni ziyaret edelim. 1991 yılında ibadete açılmış olan cami 750 kişilik bir cemaat kapasitesine sahiptir. Mahalle halkı tarafından toplanan bağışlarla yaptırılmış olan caminin içini geziyoruz. Sırada Tokatköy Çiftlik Camimiz var. Mahalle sakinlerinin destekleriyle 1990 yılında ibadete açılmıştır bu cami. 500 kişilik cemaati ağırlayabilen caminin içini süsleyen çini taşlar çekiyor dikkatimizi. Hemen diğer camimize hareket ediyoruz. Tokatköy Merkez Camii. 600 kişilik cemaat kapasitesi bulunan cami 1970 yılından bu yana hizmet sunmakta. Bu camimizden içeriye adım atalım ve onu da daha yakından tanıyalım. Tokatköy Sultan Aziz Camisi'ndeyiz. 1955 yılında inşa edilen cami 1999 yılında yenilenmiştir. 200 kişilik bir cemaat kapasitesi olan caminin içi de oldukça güzel. Mihrapta Kabe-i Şerif'in fotoğrafını görüyoruz. 1991 yılında ibadete açılmış olan Tokatköy Sultan Aziz Yeni Camii. 700 kişilik bir cemaat kapasitesi var bu caminin. İçerideki su yeşili halı gözümüzü kamaştırıyor. Camlardaki vitraylar da oldukça güzel, değil mi?
Mahallede ziyaret edeceğimiz son camimiz ise Tokatköy Yeşil Camii olacak. Bu camimiz de mahalle halkının katkılarıyla yaptırılmış. 750 kişilik bir cemaat kapasitesi bulunan cami Boğaz'ı selamlıyor. Caminin içini merak ediyor musunuz? Öyleyse buyurun. Ve mahallenin spor kulübüne gelince, yeşil beyazlı bir kulüp bu. Tokatköy Spor Kulübü. Kulüp futbol branşında faaliyet gösteriyor. Evet, tarihi çınarları bol olan bir mahalleyi gezdik. Burası çok güzel. Burası Beykoz.